Cennete hasret bu gözler. Hadi ne Ruddypost. Yeni bir şey gelmiş.
Ya Cortex.
Aa,
<chuckles>
bence de bayağı uzun bir videoydu yani. Bitmeyecek zannettim bir an. Hani insan insana bunu yapar mı ya?
<chuckles>
Girişini beğendim. Güzel.
Lan oğlum otomatik kapıyla savaşa mı gidilir lan?
Bunlar çok güzel oluyor ya. Bugün oyun var.
Cehenneme gitmemek için hangi günahını reddederdin?
Cennete gitmemek için
Cehenneme.
Allah bize cenneti nasip etme, Allah bize cennetin kapısını nasip etsin. Allah bize cehennemin kapısını nasip etmesin.
Hı hı.
Mesela Muş'tan biraz bahsedeceğim size. Muş'ta da şu an kar var. Bildiğin gibi şu an Antalya görüyorsun. Deniz çok güzel. Gördüğün gibi masmavi deniz.
Hı hı.
All my friends are toxic, all ambitionless, so rude and always negative.
Kolsuz piç.
Bu kadar mı seviyorsun oyun oynamayı ya?
Özür dilerim kardeşim. Kardeşim, özür dilerim.
Ya bu video kaldı mı amına koyayım? Ya şunun serisini baştan izleyelim mi ya?
Şaka mı yapıyorsun?
Niye lan kaç? Ne oldu? 9-10 film yani.
10 film. İzlenir aslında, evet.
Ne olacak ki? Ya kenarda açarız yani.
Olabilir.
İsteyen istediğini yapar. Biz kenarda açarız yani Discord'da.
Hı, olabilir.
Gerçi evet, hatta ilk 4 falan böyle yani. Sonrası boka sarıyor. Gerçi ben duygusala bağlarım bu adamı görürsem ya.
Ağlar mısın?
Yok tabii kötü oluyorum niyeyse ya. Böyle çok saçma mesela. Adamla hiçbir şeyim yok ama Paul Walker'ı görünce böyle kötü oluyorum yani.
Hayranlık işte.
Çok üzülüyorum. Çok erken öldü ya.
Ben seni yazdım. Ben seni yazdım oğlum. Seni evinden aldım ben Volkan diyor. Bak yok.
Beni beğenmemiş. Selam vermemiş. Çok da yarrağımda. Bak sikimde de demiyorum. Çok
E bu da gurur.
da yarrağımda.
Abi bu nasıl bir amına?
Prime'da izleriz onu.
Sol yanım, kader bizi niye sevmedi? Bak yine acıyor sol yanım, kader bana neden gülmedi? Bak yine acıyor sol yanım.
Dear God, life find love this year.
Direksiyonlu değil yani, sadece şey şoför olarak.
Neredeki en güzel kartlar. Bu güzellik ara sıra bizim enjektörü şaha kaldırsa da bu bakış, bu kaş, bu ağız, bu göt
Bizim enjektörü mü? Ben ilk defa böyle benzetme gördüm. Enjektör ne amına koyayım?
herkesi çalımlar. Bu orospu da ateşli olması da bazen sevimli geliyor, senin götünü elde etmek zevktir.
Avradını sikeyim kader ananı avradını sikeyim kader. Vay ananı avradını sikeyim kader ananı avradını.
Aa, hani oluyordu lan bu? İçine balık atıyorlardı. Bak o kadar da biliyorum ha. Yalan mıymış lan o?
Ne oluyor ki?
Ya böyle burası şey akvaryum oluyordu. Yalanmış lan demek ki. Bugün videoya çekeceğim, işim var. Absent Minecraft'a başlayalım.
Aynen.
Valla bak craft var, survival var. Ben Minecraft öğrenmek istiyorum ya.
Et puis seulement quand c'est fini. Ah, shit.
Merhaba. Merhaba Türkiye.
Yani diyecektim kesin Türkler diye. Evet.
Kaşarın bile fiyatı arttı. Kaşarların bile değeri arttı. Bu saatten sonra ben de bir kaşarım yani.
Like a relay race when I run up in the spot, bitches know they place. Ride with a nigga, I'ma need my skates. Social distance, I'ma need my
Women.
Belki unutmuşsundur. Benim adım Ben Tennyson.
Tennyson mıymış lan devamı?
İlk defa öğrendim. Pardon, kapatamadım.
İyi yaşa.
Hep birlikte.
Bu ne amına koyayım?
Polis ekipleri de Cumhuriyet Meydanı başta olmak üzere.
This is really nice.
So this is the Honda Odyssey, definitely a lot of space.
Yeah, how many dead bodies can you fit back here?
At least five.
I've been having. Hello, this is
Aynen. Ana de Armas. Ana de Armas. Ana de Armas.
Böyle bir gym görmedim ben yani. Bu ha, hatırlıyorum diyecektim de. Kesmişler.
Unutur musun ya?
Unutmam. Hepsi burada. Hepsi. Yeni trend şarkısı bu mu acaba lan?
Şu an mı?
Ha.
Yo.
Drop geliyor, drop geliyor.
Mesela çok kötü. Diyorsun ya sarışın seviyor.
Nesini beğenmedin?
Yani sence?
We brought an alpha.
Bu ne, Teen Wolf muydu lan bu?
Evet.
Bunu da hiç izlemedim.
Hiç ben de hiç izlemedim.
Like me.
Bu güzel. Bunu beğendim.
Birine benzettim.
Kime benzettin?
Söyleyemem.
Benle ilgili mi?
Hı hı.
Ya hadi yürü git. Ne alakası var ya? Alakası yok.
If I'm Robin, who are you?
Aa bak bu diziyi izleyin ha. Titans'tı galiba adı, aynen. Çok güzel diziydi.
To my brother, she ours. She ours. Lady, I'm coming, my baby. Fuck it, I'm crocodile bird.
Alakası yoksa nasıl aklına geldi? Yani tahmin edebiliyorum, öyle düşün.
Ma. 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 Ma.
Ya bu diziyi de oturup hiç izlemedim yani. Dizi bana biraz abartı geliyor yani o, bilmiyorum. Peaky fucking, aynen kanka, Peaky fucking Blinders. Bilmiyorum. Ben dönem dizisi sevmiyorum çünkü o yüzden. Kanal güzele benziyor ya. Yani görsel açıdan hitap eden bir kanal olmuş.